Evet, Tusubasa gevşeme hareketleri yapıyor arkadaşlar. Şimdi maç başlayacak. Maç başladı. Top havada başladı. Evet, Tusubasa koşuyor. Şu an müthiş ataklar yapılıyor. Sahayı dolaşıyor adeta. Bitmiyor. Tarla gibi. Koş koş bitmiyor. Tusubasa yakalayabilecek mi? Evet, tabela göründü. Tusubasa nereden gideceğine karar veriyor. O da ne? Hyuga ile karşılaştı. Halbuki o bu maçta bile yoktu. Top havadan geliyor. Bakalım kim yakalayacak. Hyuga atladı. Tusubasa atladı. O da ne? Tusubasa durmuyor. Uçmaya devam ediyor. Kaleci göremiyor güneşten dolayı. Güneş çok parlak. Ve top geliyor. Bakalım kaleci ne yapacak? Tutabilecek mi? Kaleci ölüyor arkadaşlar.